Yepyeni bir videodan hepinize merhaba arkadaşlar. Ben rhino.pml, bombastik, fantastik, mükemmel bir video ile karşınızdayım. Aşk Konçertosu M762 geldi. Hemen şöyle bakalım. Temel görünüm, öldürme efekti 3 yazıyor. Mükemmel gelişmiş suret, ölüm duyurusu, sonuç emojisi, nihai suret, yağma sandığı 4 seviye yapılır mı? Yapılır. Benim M762'm yok. Aslında Scarlet'i bekliyordum ama M7'yi 4 yapacağız arkadaşlar. Hadi başlayalım. Hemen bir ilk onlumuzu çeviriyoruz. Abi kupon 8 boya. Evet, bu boş geçti. İkinci onlumuz bir kupon 8 boya. Ha, 8 boya da iyi. 16 boya iyidir. Boya iyidir ya. Üçüncü onlu ver M7'ye gidelim abi. Bir kupon. Haydi. Oha. Yuh, hiçbir şey vermedi ya lan. Dördüncü onlu kankalarım, güzel arkadaşlarım benim. Hadi bakalım. Abi ne olur ya artık. Hemen önceden veriyordun. Ver anasını satayım. Bak kasma da başladı yavaş yavaş. 5 boya aldık. 3 boya daha. Yalnız ben size bir şey diyeyim mi artık? Oyun 100 yapmayınca vermiyor. 3 materyal. Artı bir de M7 verdi. Hadi bakalım. Güzel güzel güzel. 5. onlu abi. Biraz materyal verir misin? Arkadaşlar 9 materyalim vardı öncesinde. 3 boya, 3 boya daha. Boya, bu ne anasını satayım. En azından ha o 3 materyal. Dur Dima, sonra oynarız seninle. Güzel. Bir kupon verdin. 3 boya verdin. Verdim materyali. 3 boya daha. Verdim materyali. Vermedi. Biraz şanssız ama dediğim gibi oyun artık yavaştan önceki eski şansını kırıyor bence. Yoksa normalde en azından 6-7 tane materyal almam lazımdı. Burada göstereyim arkadaşlar. Boyam 250, materyalim 14. Hemen şöyle bir M7 çıkardık diyelim. M7'yi alalım şeye, elimize. Hadi bakayım. Hiç M7 desenim yoktu zaten. Yani güzel. Normalde M7 sevmiyorum. Ben ısrarla yüksek ses Scarlet'i bekliyordum. Direkt onu 4 yapacaktık. Ama M7 gelmişken de 4 yapayım arkadaşlar. BC'm yetmedi. Direkt BC yüklemesi yapıyorum. Şu ödeme başarılı oldu dediğinde bilin ki giren giriyor maalesef. GG oluyor yani.
Hadi bakalım. 507 BC var. Hadi abi. Hadi abi. Verdim 5 boyayı. Aha. Vay güzel. Fullenmeden vermişti. Oo. Arkadaşlar güzel güzel güzel. Hadi bir tane daha, bir tane daha. Tamam. Oldu mu size 18 materyal. 14'tü artı 4 aynen 18 materyal oldu. Hemen şöyle öldürme efekti. Artık M7 ile birini vurduğumuzda 3 yazacak. Gelişmiş suret. Hayırlı olsun abi. Ve ölüm duyurusu. Hadi bakalım. Artık ölüm duyurulu bir M762'miz var. Hemen bakayım şöyle profilde. Güzel duruyor arkadaşlar. Hemen şöyle bir taarruz başlayalım. Abi şu karşı taraf silah almaya gidiyoruz. Ben deliriyorum ya. Niye bu tarafa da koymuyorsunuz ki? Ta bilmem nereye silah almaya gidiyoruz. Şöyle bir bakalım. Güzel. Bu arada yeni kontrol yaptım arkadaşlar. Benim kontrol yerinde durmuyor. Yeni kontrol yaptım. O yüzden biraz şeyli oldu.
Team match, let's go.
First point for the red team. Expired! Cover me! Clear! Dead! Cover me! Clear! Reloading! Dead! Cover me! Kill!
Expired!
Arkadaşlar bu arada şunu söyleyeyim. Bakın eğer Kar 98'i yani iyi oynuyorsanız otoyu çok iyi oynayamıyorsunuz. Ben Kar 98'i bu kendime göre iyi oynadığım için otoda çok fazla eğim kaçırıyorum. Bunu hala çözemedim maalesef.
Nice shot! The red team is in the lead. Dead! No mercy! Team. Target down! The red team's streak has just been terminated. No mercy! Half of the match is over, and the red team is
Bir tane one man duo gireceğim. O da zaten M7'yi bulup ölüm duyurusunu ve ölüm efektini gösterinceye kadar arkadaşlar. Ulan stadyumun göbeğine atladık, gene adam gelmedi. Belirteyim, benim otomatik toplama kapalı. Hepsini kendim dokunarak topladım. Nasıl oldu ben de anlamadım, bilmiyorum. Çözemedim olayı. O yüzden biraz aksaklık oldu videoda. Sonunda aranan kan M762 bulundu. Şimdi sırada adam bulması var. Hadi bakalım. Ulan sen niye ara çıktın oraya? Kulaklık olmayınca böyle oluyor tabii. Kulaklık yok yanımda. Adam direkt yukarı çıkmış.
Bir de şöyle temizinden ambar girelim. Ambarı çok girmiyorum. Aslında ambarı daha çok seviyordum mobilde. Burada Kar 98 bug'ından fırsat kalmadığı için o yüzden çok girmiyorum ambar.
The blue team has scored for the first time! Clear! Cover me! Target down! Reloading! Put to an end!
Ya Allah'ın geri zekalılar ya. Bu Kar 98 bug'ını yapan herkes var ya, kolsuz geri zekalı. Sövmek istemiyorum daha fazla.
Killing spree for the red team! Reloading! The red team's streak has just been terminated. The blue team is in the lead. The red team is unstoppable!
Çatır çatır ambar oynayan birisiyim. Sırf şu Kar 98 bug'ı yapan aha böyle kolsuz itler için. Bir de YT yapmış adını. Ulan YouTuber adam, madem YouTube'a video çekiyorsun geri zekalı adam gibi oyna, niye bug yapıyorsun değil mi? Kolsuz bunlar ya.
Expired!
No mercy!
M7'yi göstereceğiz diye girdik. Bug yapan gerizekalılar yüzünden kill alamadık arkadaşlar. Zaten amaç göstermekti. Videoyu buraya kadar izlediğinizi biliyorum. Abone olduğunuzu da biliyorum. Çok teşekkür ediyorum. Aşk Konçertosu M762'ye geldi. Çıkardık, dörtledik. İnşallah daha iyileri sizlere nasip olur. Siz çok daha kısa sürede istediğiniz seviyeye getirirsiniz. Popülerlikler çok önemli. Oyuna bu aralar çok giremiyorum. Ama popülerliklerinizi bekliyorum. Ücretli ücretsiz artık olabildiğince ücretsiz atmaya çalışın arkadaşlar. Paranız BC'niz gitmesin. Çok seviliyorsunuz. Kendinize cici bakın. Başka videoda görüşmek üzere. Takipte kalın.